Akşam oldu, hüzünlendim ben yine. Hasret kaldım gözlerinin rengine. Of. Herkese Amerika'dan merhaba arkadaşlar. Yine bir akşamüstü Michigan, Ohio'dan çıktık. Şu anda Texas'a girdik ama bu Dallas tarafları ne yazık ki hep böyle yoğun bir trafik oluyor. Özellikle akşam saatleri. Burada rush time diyorlar. Hadi dedim, can sıkıntısı bir video çekeyim. iki bin beş yılının sonlarına yaklaştığımız şu günlerde herkesin yeni yılını şimdiden kutlamak istiyorum. Bu videolarda şöyle bir iki bin yirmi beşi bir değerlendirelim istiyorum. Hem Türkiye hem de Amerika açısından. Önce Amerika ile başlayayım. Niye? Çünkü Amerika'da en ufak bir olay olsa tüm dünyayı öyle ya da böyle etkiliyor. O yüzden burada neler oldu? Önce onu bir değerlendireyim de kısaca konu başlıklarını. Sonra memlekete bakalım. Niye? Çünkü burada gurbette yaşayan insanların hemen hemen hepsi benim yani şu ana kadar ki yani tanıdığım yurt dışında yaşayan arkadaşların hemen hemen hepsi işte memlekette ne oluyor, ne bitiyor e, takip ediyorlar. Yani artık bir de şey de var. Sosyal medya yok, Twitter'da, biraz işte YouTube, özellikle YouTube yani televizyon kanallarını da geçti. Çünkü e, hani muhalefet dediğimiz gazeteci arkadaşlar yani YouTube'dan çok doğru ve e, gerçek haberleri bize ulaştırıyorlar. Dolayısıyla bunların hani sayısı da çok fazla değil gerçi de yani iki elin on parmağını işte bilemedin anca geçer ya da bilemedin on beş kişi var YouTube'dan böyle takip ediyoruz. Yani güncel haberleri onlardan alıyoruz yani sağ olsunlar. Ee, onlar bile çekinerek haber veriyor. Çünkü artık herkesin bildiği üzere yani memlekette e, en ufak şeyde yani gözünün üstünde kaşın var. Bir korku imparatorluğu almış başını gidiyor. Allah sonumuzu hayretsin diyorum. Neyse önce Amerika ile bir başlayayım. Ee, Trump Ocak ayının sonunda on beşinde mi yirmi beşinde mi ne işe başladı? Başlar başlamaz da ilk işi bu şey oldu. Nedir o? Yani e, sınır güvenliği. İşte oradaki yani güvenlikleri arttırdı vesaire. Çünkü en çok da Meksika'dan e, çok kaçak insan geliyordu. E, Yani oradaki ya güvenliği arttırarak oradan giriş yapan e, şey mültecileri ilk önce kampa alınıyordu, sonra mahkeme süreci başlıyordu. İşte sabıkalı olanlar ya da onların istediği özellikleri taşımayanlar deport ediliyor. Diğerleri e, kalıyordu burada, yani geçici bir sürede olsa kalıyorlar. Bazıları bunların e, yani ilerleyen süreçlerde iki üç sene sonra Green Card alıyorlardı. Ama yani Green Card alamayanlar eğer kalmışsa burada e, geçici oturma ve çalışma izinleri veriliyordu. E, bunun sayısı gittikçe azaldı. Sebebi de şu, e, yani geçtiğimiz sene bu, bu tır kazalarının e, fazla artması, çoğalması zaten vardı bu tır kazalar ama bu hani geçtiğimiz yıl, işte hani bu yıl daha doğrusu iki bin yirmi beşte kazalar daha da çok arttı ve bu kazalarda yapanlar bu geçici çalışma oturma izni verilen arkadaşlar. Bunlara şey non-domicile deniyor. E, bu arkadaşların bu kazaları yapması e, hani bardağı taşıran son damla oldu, öyle diyeyim. E, ne oldu? Mesela yani Ağustos'ta bir tane Hindistan arkadaş hiç dönülmemesi gereken bir yerden U dönüşü yaptı ve altına giren jip yani paramparça oldu. İçindeki üç kişi öldü. Sonra gene hemen yani Eylül ayında bir başka Hindistan'da gene aynı bir kaza yaptı. Ona benzer e, kaza gene şey, tırda yani üç kişi öldürdü. Yani bir başka şey, kazada böyle gene bir yol çalışması var. Öyle hızla geliyor, herhalde uyumuş. İşte bir tanesi böyle bodoslama girdi. Zincirleme bir kaza yaptı. İşte beş kişi öldü. Bir başka kazada yine, e, yine aynı şekilde sekiz kişi öldü. Bir kadın hamile, yani dokuz kişi öldü. Dolayısıyla bu kazaların artması, e, sınır güvenliğinin e, bayağı arttırılması ve bu geçici çalışma oturma izni olanların e, tır ehliyetlerinin e, kontrolüne yol açtı. E, İşte bazı eyaletler, özellikle Kaliforniya, Pennsylvania, hatta Texas'ın e, işte şey ya bir bölümü bu insanlara, e, bu geçici çalışma oturma izni olan insanlara e, çok ehliyet vermiş. Ondan sonra bunu yasakladılar öncelikle. Bu kalktı ortadan. E, sonrasında da non-domicile bu arkadaşların işte ehliyetlerini geri almaya başladılar. Yani yakaladıklarını aldılar. Artık e, bu şekilde hani göçmen olarak da gelsen çoğu zaten deport ediliyor da bu e, deport edilmeyenlerin de anca araba ehliyeti alabiliyorlar. Onlar da ne yapıyor araba ehliyeti alınca? İşte ya Uber, DoorDash gibi o işler anca yapabilirler. Ya da bir onun haricinde artık başka bir iş bulup çalışacaklar.
Ee, dolayısıyla yani iki bin yirmi beş e, bayağı bir şey sıkıntılı başladı. İşte bir yandan da yapay zekaydı, şuydu buydu, hani teknolojik gelişmeler olmasına rağmen e, işte bu şey e, göçmen sorunu bayağı Amerika'nın e, belli başlı sorunlarından bir tanesi. Yani bunu da e, bir şekilde Trump çözmeyi de koymuş kafaya. Hatta yani olayı öyle bir şey boyutlara getirdiler ki geçenlerde işte sanıyorum bir hafta on gün önce işte bir arkadaş gene böyle şey green card'la gelmiş. Sonra iki tane Amerikalıyı öldürdü ve şu anda mesela şey Ekim ayında e, Green Card çekiliş başvuruları açılıyordu. Bu artık Ekim oldu, Kasım oldu, Aralık. Şu anda Aralık'tayız. Aralık bitiyor. Yeni yıla gireceğiz. Haydi bakalım, bir kanun taslağı hazırlandı. Şu anda e, şey sunuldu meclise. Onay almadı ama onay alırsa e, çekilişler şu an için askıya alındı fakat e, kaldırılabilir. Onaylanırsa artık yani Green Card çekilişi de olmayacak neredeyse. Böyle bir e, durum söz konusu. Netleşmedi bu durum ama yani itirazlar olur, tekrar Green Card çekilişleri başlar diyen de çok var. İşte bazı avukatlar arkadaşlarla falan da ben görüştüm. Çünkü Amerika'nın hani göçmene ihtiyacı var. Ondan sonra bu yani her yıl buraya alınan sanıyorum elli beş bin kişi kazanıyor Green Card çekilişini. Bu elli beş bin kişinin bile yani az olduğu, çok daha fazla işçiye ihtiyaç olduğu söyleniyor. Bunu bunu ben söylemiyorum yani e, duyduklarım bunlar. E, hani bilir kişiler diyeyim. E, yani böyle bir durum söz konusu. Bunun haricinde e, ya Amerika'da e, başka neler var? E, tabii ki Orta Doğu'yla bayağı bir yoğunlaşıyorlar. Burada bir sürü insan işte özellikle Filistin'i e, protesto ediyor. Eğer green cardlıysan ya da ne bileyim bu şekilde hani geçici oturma çalışma izni almışsan ve bu şey protestolara katılmışsan da deport ediliyorsun. Hiç gözünün yaşına bakmıyorlar. Hatta yani vatandaş bile olsan hani buraya geldiğinde onların hani vatandaşlığının iptaline kadar gidebiliyor. Ee, onun için yani burada burada o, şu anda yaşayan işte bu arkadaşlar yani bu anlamda daha bir dikkatliler. Yani dikkatli olmayan da zaten başı yanıyor. Yani buradaki şey problemler böyle. Yani memlekete bakacak olursak zaten memleketin hali içler acısı. Her geçen gün hayat daha da zorlaşıyor. Bir yandan hayat pahalılığı Ondan sonra e, işte bir yandan hani maaşların yetersizliği, hani asgari ücret şu an ev kiralarını karşılamıyor. Ben şu bir araştırma yaptım. Böyle hangi şehirde olursa olsun, özellikle büyük şehirlerde yani yirmi yirmi beş bin liradan, otuz bin liradan aşağı oturulabilecek böyle kalitede bir ev yok. Yani hasbelkader idare edecek kadar evler bile yani yirmi bin liradan başlıyor deniliyor. E, şu an asgari ücret kaç para? yirmi beş otuz bin lira asgari ücret alan bir insan yani yirmi yirmi beş bin lira ev kirası verirse, on bin lira bile ev kirası verse o maaşla nasıl geçinecek? Hele bir de iki çocuğu varsa, bir karısı çalışmıyorsa ya vay onların haline. Ya emekliler zaten ayrı bir dert. Onların maaşları da on beş on altı bin lira sanıyorum, yani o civarda, en fazla olsun hadi yirmi bin lira. Onların hali hepten içler acısı. Eğer yani emekli olduktan sonra kendilerine ait bir evleri yoksa, eğer kirada yaşıyorlarsa işte şey, haberlerden izliyoruz. Yani otogarlarda yatanlar, ondan sonra tren istasyonlarında uyuyanlar, sonra, sonra sokakta yatanlar, uyuyanlar. Halk perperişen, bunun yanında da e, zevki sefa içinde yaşayan e, yine de bir kesim var. E, zaten şu anki iktidarda asıl konuşulması gereken bunlar. Yani hayat pahalılığı, işte fakirlik, sonra kadına olan e, şiddet, kadın cinayetleri, çocuk işçi ölümleri. Yani buna benzer çok konuşulacak aslında konu var memlekette. Fakat ne yazık ki iktidar e, partisi sürekli e, gündem değiştirip onlar ne konuşulmasını istiyorsa o konuşuluyor. En son son birkaç haftadır işte görüyorsunuzdur. Bir kanalın genel e, yayın yönetmeninin artık e, şeyine kadar girdiler yani grup seksinden başla da işte yani kokain, eroin kullanması bilmem ne, yani yasaklı madde kullanması, yani tutuklandı. Onun onun yanında çalışan bir kadın tutuklandı. Yok birisi itirafçı oluyor. O onu onu ispiyonluyor. Öbürü onu ispiyonluyor vesaire. Ortalıkta şu anda herkes bir şey paparazzi konuşuluyor. O benim bahsettiğim yani muhalif kanallar da dahil olmak üzere harala gürele her gün bunlar konuşuluyor arkadaşlar. Ee, sadece işte birkaç tane yurt dışından bildiğim, işte memleketten de bir iki tane böyle sağlam dediğim, işte yani Fethullahçı, şucu bucu bilmem neci olmayan böyle bir şey var ya, gazeteci e, takip ettiğim insanlar gerçek haberleri anca onlar e, yorumluyor ve e, şey YouTube kanallarında e, yayınlıyorlar. Ne olacak, ne bitecek bakalım. iki bin yirmi altıdan işte hani umudumuz var. Her yıl umutla e, giriyoruz ama her yıl hep böyle e, Kargaşa, mutsuzluk, bir kaos e, devam ediyor. Yani ben memlekete her gittiğimde biraz daha böyle aslında bir şey tatile gidiyoruz hesapta. Daha bir şey moral bozuk olarak dönüyoruz buraya. Bir de böyle yurt dışı, özellikle şeyde Avrupa ülkelerinden, yani Almanya, Hollanda, Belçika, Fransa gibi ülkelerden öyle gelip de oradaki şey, şey sokak röportajlarına bu şeyler var ya, güzellemeler yapan arkadaşlar var. Onları falan izliyorum bazen. Yani artık hani küfür etse ne, e, küfür etmesen ne, çünkü öyle bir anlatıyorlar ki yani orada her ne kadar böyle sıkıntı, problem dünyanın her yerinde, her ülkesinde var da Avrupa ülkelerinde e, hani Türkiye ile kıyaslanmayacak derecede iyi bir hayat yaşıyorlar. Oradan sürekli şikayet edip işte hani şey memleketin kıymetini bilin, işte bizim memleketimiz şöyle güzel, şöyle işte vesaire, yok cennet ülke bilmem ne. E, iyi kardeşim de <coughs> affedersiniz. İyi güzel de yani senin aldığın maaşla sen en azından ya orada karnını doyuruyorsun, istediğini yiyip içebiliyorsun. Ee, hani şu son yıllarda hadi şeyde pandemiden sonra çok birikim yapamıyor olabilirsin ama ben özellikle Almanya'dan biliyorum. Oraya gitmiş, orada işte ya Alman vatandaşı var ya orada doğup büyümüş ya da oraya sonradan gitmiş, işte oradan biriyle evlenmiş vesaire bir şekilde orada e, şu an ikamet ediyor ve Alman vatandaşını da almış bu arkadaş. Devletten işsizlik maaşı alıyor. Sonra başka yerde şey kaçak çalışıyor. İşte atıyorum yani bin euro işsizlik maaşı alıyorsa e gidiyor yani iki üç bin euroya da bir iş buluyor. Yani en kötü yani üç bin euroya iş bulsa hadi bin euro da devletten alıyor. dört bin euro. Geliyor buraya bir de orada sokak röportajında hüngür hüngür ağlıyor. Biz orada şöyle sıkıntı, bizim işte siz de çektiğimizi biliyor musunuz? Biz orada robot gibi yaşıyoruz. Böyle. E oradan birisi çıkıyor. E kardeşim o zaman hani şey yap, dön memlekete. Dön buraya. E orada benim bir kurulu düzenim vardı bilmem ne de. Yani bu şeyi artık e, hemen kapatıyorum zaten kanalı. Yani bu demagojilerden, bu şeyden, ajitasyonlardan, bu güzellemelerden bıktım arkadaşlar. Ya bu şimdi de şeyde de başlamış. Yani burada Amerika'da da var. Sakın gelmeyin Amerika'ya. Amerika şöyle, Amerika böyle. İşte Amerikan rüyası bitti. E gelmeyin tabii ki. Yani memlekette eğer mutluysanız, huzurluysanız, belli bir hani kurulu düzeniniz varsa, işinizle gücünüz varsa, ondan sonra sokağa çıktığınızda ondan sonra böyle korkmadan e, yürüyorsanız, özellikle bunu şey, şey kadınlar için söylüyorum. Böyle herhangi bir sokakta yürürken böyle iki defa arkana bakmadan e, şey, şey, yürüyebiliyorsan gelme tabii ki buraya. Yani burada her ülkenin kendine has problemleri var. E, hiçbir ülke şey değil. Böyle hani dört dörtlük hadi bakalım ben gittim Amerika'ya hemen işe güce başladım vesaire. E, işte her ay dört bin dolar, beş bin dolar, on bin dolar para kazandım. Burada şey, güllük gülistanlık, böyle bir hayat burada da yok. Yani benim önceki videolarda anlattığım, orada eğer onları izlerseniz yani görürsünüz. Ben bir sürü burada sıkıntı çektim. Benim kurulu düzenimi buraya ben iki bin on iki yılında geldim. Ben gerçek anlamda kurulu düzenimi buraya, burada kurmam, istediğim bir hayatı elde etmem en az bir dört beş senem aldı benim de. Öyle o kadar kolay değil bu işler. Yani özetle Türkiye, e, hani hele siyasi şeylere hiç girmeyeyim zaten. E, işte bir yanda Amerika, bir yanda Rusya, bir yanda İsrail. E, Türkiye şu anda bu şeye, sıkı bu üçünün arasında e, debeleniyor. Yani sıkışmış durumda zaten. Yok S dört yüzler, yok F on altılar bilmem neler. İşte bir yandan e, barış süreci, o apayrı bir şey, gündem konuşma konusu zaten. E, dün başka konuşanlar, bugün başka konuşanlar. Adam daha bir, hani dün bir şey söylüyor, atıyorum ben ip atıyor. İşte alın bunu asın edin falan. Ertesi gün herif tutuyor ya, korucu önder diyor, bilmem ne diyor. İşte şey barış süreci, işte ya umut hakkı olsun. Yok serbest kalsın, şu olsun, bu olsun. Kardeşim kimse e, bu olay hani bitmesin diyemez. Bunu söylemek için öncelikle bir kere şey vatan haini olman lazım. Bu hani terörün, bu kaosun ondan sonra bitmesi lazım. Yani bir an önce hani Türk, Kürt ayrımına ve savaşına son vermek lazım. Yani bu konuda hemfikiriz ama bunun çözüm yolu nasıl olacak? Bu şekilde bir şeyi göstererek bir silah yakma töreniyle mi olacak? Ya da ne bileyim e, o kadar kırk bin elli bin kişinin katili dediğin, bebek katili dediğin adamı serbest bırakarak mı olacak? Zaten ülkenin e, doğusunda e, Kürdistan adı altında onların kurmak istedikleri bir yer var zaten, bakıyorsunuz. E, böyle yani Suriye, ondan sonra yani Irak, işte aşağılara doğru baktığın zaman orada şu anda bayağı bir hareketlilik var zaten. Hani dün terörist dediğin adam işte bugün bakıyorsun hatta ya, yani bir de yani başına bir milyon dolar böyle ödül koyduğun adam ve şu anda şey, şey, Suriye'nin başında oturuyor. O herifi sen şey, Beyaz Saray'da ağırlıyorsun. Yani vesaire vesaire. Yani şu anda hani Türkiye'nin hali de e, dünyanın hali de nereye gideceği böyle bilinemeyen bir şey, bilmeze doğru gidiyoruz. E, sonumuz hayrola diyorum arkadaşlar.
Yani iki bin yirmi beş böyle kaoslarla geçti. Umut ediyorum iki bin yirmi altı hani bütün bu sorunların en azından bir nebze azaldığı ve insanların en azından nefes aldığı, biraz böyle rahat ettiği, birazcık yani huzur bulduğu bir yıl olsun. Ee, zaten hava da iyi, iyice karardı. Tam akşam üzeriyken başladık. Şu, şu anda on on beş dakikada hava ne hale geldi bak şu anda. Siz beni belki de görmüyorsunuz bile. Evet arkadaşlar, herkese şimdiden yani mutlu yıllar diliyorum. Ee, kanalı beğenmeyi, abone olmayı, e, takipte kalmayı ihmal etmeyiniz. E, takip edene de etmeyene de herkese çok teşekkür ediyorum. Herkese iyi yıllar arkadaşlar. Hoşça kalın.